Selamlar. Bugün senin için oldukça e, revaçta bir konuyu masaya yatırıyoruz.
Merhabalar.
Stobox token'ı ve arkasındaki o büyük fikir, reel dünya varlıklarının tokenizasyonu, yani R D W A.
Evet, çok konuşuluyor bu aralar.
Elimizdeki ana kaynakta Stobox S T B U analizi, reel dünya varlıklarının tokenizasyonu başlıklı bayağı detaylı bir inceleme.
Güzel bir kaynak.
Amacımız da bu analizi biraz deşmek. Stobox ne vaat ediyor, bu R D W A neden bu kadar önemli, projede neler öne çıkıyor ya da neredelerde soru işaretleri var, bunları bir netleştirelim diyoruz.
Harika.
Hadi başlayalım o zaman.
Başlayalım. Bence ilk olarak Stobox'un çözmeye çalıştığı temel probleme odaklanmak lazım. Hani o büyük resmi görmek için.
Tamamdır.
Düşünsene işte o devasa ticari gayrimenkuller, özel yatırım fonları, değerli sanat eserleri, bunlar müthiş değerli varlıklar.
Evet, milyarlarca dolarlık piyasalar.
Aynen. Ama gel gör ki geleneksel piyasada bunları alıp satmak ya da küçük bir parçasını almak bile hem çok karmaşık hem yavaş.
Hem de pahalı, değil mi? Herkes giremiyor yani.
Kesinlikle. İşte o yüksek giriş engelleri, likidite eksikliği, Stobox tam da buraya teknolojik bir çözüm getirme iddiasında.
Anladım. Bu fikirle de iki bin on sekizde kurulmuş zaten. Gene Deyev, Boris Pikalov, Ross Shemeliak kaynakta isimleri geçiyor.
Evet, kurucu ekip.
Temel fikirleri de kaynağın dediği gibi bu hantal ama değerli varlıkları alıp blok zincirle küçük dijital parçalara, yani tokenlara dönüştürmek.
Aynen, herkes erişebilsin diye.
Evet, yani normalde sadece belli bir zümrenin girebildiği yatırımları daha geniş kitlelere açmak. Hani senin benim gibi yatırımcılar da bir A V M'nin küçük bir payına sahip olabilsin mesela. İlginç bir vizyon.
Çok doğru bir nokta. Projenin aslında ana felsefesi de bu. Reel dünya varlıkları, R W A, ile o hızla büyüyen DeFi yani merkeziyetsiz finans dünyası arasında bir köprü kurmak.
O köprü metaforu önemli.
Evet, vizyonları da şu, bir gün diyorlar, bir ofis binasından küçük bir hisse almak ya da gelecek vadeden bir şirkete yatırım yapmak, herhangi bir kripto parayı alıp satmak kadar kolay ve hızlı olacak.
Vay be, iddialı.
İddialı evet. Bu yüzden kendilerini sadece bir kripto projesi gibi görmüyorlar. Daha çok finansın geleceğini şekillendiren bir teknoloji şirketi gibi konumlandırıyorlar.
Yani geleneksel finansın o ağır yapısını blok zincirin hızı ve şeffaflığıyla dönüştürme amacı var.
Kesinlikle bu.
E tabi bu vizyon için sağlam bir teknoloji lazım. İşte burada Stobox'un Stobox dört dediği platformu devreye giriyor sanırım. İşler burada ilginçleşiyor.
Aynen öyle.
Kaynak da bu platformun oldukça kapsamlı olduğunu söylüyor. Güzel yanı, tek bir blok zincire bağlı kalmıyorlar.
Hı hı.
Ethereum, Polygon, B N B Chain gibi popüler farklı ağları destekliyorlar. Yani bu multi-chain dedikleri olay.
Peki bu ne demek pratikte, bize ne faydası var?
Sana, yani hem varlığını tokenize etmek isteyen şirkete hem de yatırımcıya esneklik sunuyor. İşlem hızı mı önemli, maliyet mi, güvenlik mi? Ona göre zincir seçebiliyorsun.
Anladım, güzelmiş. Peki bu platformun iç yapısı nasıl? Teknik detayları var mı biraz?
Var var. İki ana bileşenden bahsedebiliriz. Birincisi S T M V üç protokolü. Bu işin motoru gibi düşün.
Tamam.
Menkul kıymet sayılan tokenların, yani o varlığa dayalı dijital hisselerin hem güvenli hem de yasal düzenlemelere, yani compliance'a uygun şekilde çıkarılmasını sağlıyor.
O yasal kısım önemli R W A'de.
Çok önemli bu protokol, varlığın dijital kimliğini, sahiplik haklarını, kimlerin alıp satabileceğini falan kodluyor. O karmaşık yasal süreçleri otomatikleştirmeyi hedefliyor.
Yani avukat masraflarını falan azaltıyor bir nevi.
Potansiyel olarak evet. İkinci parçada D S Dashboard, dijital menkul kıymetler paneli.
Bu ne işe yarıyor?
Bu da işin kullanıcı dostu arayüzü, varlığını tokenize etmek isteyen şirketler için token çıkarmak, yatırımcıları yönetmek, temettü gibi getirileri dağıtmak, bunları teknik bilgi olmadan kolayca yapmanı sağlıyor.
Hmm, yani o blok zincir karmaşıklığını gizliyor biraz.
Aynen öyle. Süreci basitleştiriyor. İşte bu ikisini birleştirince Stobox'un sadece bir token olmadığını anlıyoruz.
Evet.
İşletmelere uçtan uca bir hizmet olarak tokenizasyon, yani T A A S sunan bir altyapı sağlayıcısı aslında.
Bu T A A S modeli önemli bir ayrım o zaman.
Kesinlikle. Projeyi sadece spekülatif bir şey olmaktan çıkarıp gerçek bir probleme çözüm üreten ve bundan para kazanan bir hizmet şirketine dönüştürüyor. Pek çok projede bu kadar net bir iş modeli yok.
Çok doğru. Peki, gelelim o zaman her projenin kalbine. Tokenomik. S T B U token'ının ekonomisi nasıl?
Evet, S T B U, ekosistemin hizmet token'ı, yani utility token olarak geçiyor. Kaynak diyor ki maksimum arz iki yüz elli milyon adetle sınırlı.
Tamam, bu iyi. Sınırlı olması önemli.
Evet, analiz yapıldığı sırada dolaşımdaki arz da yüz yirmi beş milyon civarındaymış. Tabii bu sürekli değişir piyasada, onu unutmamak lazım.
Tabii ki. Peki, ne işe yarıyor bu token? Hani neden alalım veya tutalım?
Kaynak birkaç temel kullanım alanı sayıyor. Birincisi platform ücretleri.
Yani?
Şirketler Stobox'u kullanarak tokenizasyon yaptıklarında veya başka hizmet aldıklarında ücreti S T B U ile ödeyebiliyorlar.
Bu da platform kullanıldıkça token'a bir talep yaratabilir.
Mantıklı. Başka?
İkincisi yönetişim. Teoride S T B U sahiplerinin platformun geleceği hakkında kararlara katılması bekleniyor. İşte hangi zincir desteklersin, hangi özellik eklersin gibi.
Hmm, teoride dedin.
Evet, çünkü kaynak burada önemli bir noktaya değiniyor. Bu yönetişim modelinin detayları pek net değil. Yani bir D A O yapısı var mı, varsa oylama gücü nasıl dağılıyor, bunlar belirsiz.
Anladım. Orası biraz muğlak. Üçüncüsü neydi?
Üçüncüsü de teşvikler ve ödüller. Ekosisteme katkı yapanlar, mesela likidite sağlayanlar falan, S T B U ile ödüllendiriliyor. Katılımı artırmak için yani.
Tamam. İşte tam bu yönetişim ve token dağılımı konusunda kaynağın altını çizdiği bir kritik nokta var. Şeffaflık meselesi.
Evet, orası çok önemli.
Analize göre bu tokenların ilk başta kime ne kadar gittiği, hani ekibe, danışmanlara, özel yatırımcılara ne kadar ayrıldığı ve bu token kilitlerinin ne zaman açılacağı, yani vesting schedule hakkında net, kolay ulaşılır bilgi pek yokmuş.
Maalesef evet.
Bu neden bu kadar büyük bir sorun? Yani ne gibi riskler doğurur bu durum?
Bu kesinlikle basit bir detay değil, çok önemli. Birkaç ciddi riski var. Birincisi, ani satış baskısı riski.
Yani kilitler açılınca toplu satış mı?
Aynen. Eğer tokenların büyük kısmı ekipte veya erken yatırımcıdaysa ve kilit açılım takvimi belirsizse, kilitler açıldığı anda piyasaya yüklü miktarda token girebilir, bu da fiyatı düşürebilir tabii.
Doğru. İkincisi?
İkincisi de projenin ne kadar merkezi olduğu sorusu. Hani yönetişim token'ı diyorsun ama tokenların çoğu birkaç kişideyse topluluğun söz hakkı ne kadar gerçekçi olabilir? Bu da güveni zedeliyor.
Anlıyorum. Yani şu soru kritik. Proje topluluğun mu yoksa hala kurucuların mı kontrolünde daha çok?
Aynen bu soru. Bu şeffaflık eksikliği bu soruyu sorduruyor işte.
Peki ekibe tekrar dönersek kurucular Gene Deyev, C E O, Ross Shemilak, C E O, Boris Palyav, baş analist dedik. Kaynak ekibin genel olarak teknoloji, finans ve hukuk alanlarında deneyimli olduğunu söylüyor.
Evet, bu önemli. Çünkü R W A tokenizasyonu hem teknoloji, hem finans hem de hukuk bilgisi gerektiren çok katmanlı bir alan. Regülasyonlar çok hassas.
Yani sadece kod yazmak yetmiyor.
Kesinlikle yetmiyor. O finansal ürünleri, yasal çerçeveleri çok iyi bilmek lazım. Ekip bu konuda yetkin görünüyor ama R W alanı o kadar yeni ve dinamik ki.
Yani gelecekteki bilinmezliklere ne kadar hazır olacaklar, Onu zaman gösterecek.
Aynen öyle. Adaptasyon yetenekleri kritik olacak. Yönetişime tekrar bağlarsak, o S T B U sahiplerine söz hakkı verme vaadi güzel ama mekanizma belirsiz kaldıkça bu projenin yumuşak karnı olmaya devam eder.
Yani o konuda net adımlar atmaları lazım güven için.
Kesinlikle şeffaf bir yol haritası, gerçek yetki devri. Bunlar olursa projeyi bayağı ileri taşıyabilir. Şu an için bu bir belirsizlik alanı maalesef.
Peki, işbirlikleri tarafı nasıl? Bir projenin gücü biraz da kimlerle çalıştığına bağlı sonuçta.
O da önemli bir gösterge, evet. Kaynak bazı adımlar atıldığını belirtiyor. Özellikle Plume Network ile yapılan ortaklık dikkat çekici. O da R W A odaklı modüler bir blok zincir projesi.
Yani kendi alanındaki diğer yenilikçi projelerle temas halindeler.
Aynen, bu önemli. Geçmişte Elrond, yani şimdiki MultiversX'le de işbirliği yapmışlar.
Bu ortaklıkların stratejik anlamı ne peki? Ne kazandırıyor Stobox'a?
Birkaç şey kazandırıyor. Birincisi farklı blok zincirlerle entegre olabilmek, yani o interoperabilite yeteneği artıyor. Bu R W gibi yeni bir alanda çok değerli.
Hı hı.
İkincisi sadece kendi platformunda kalmayıp daha geniş bir DeFi ve R W ekosistemine açılma potansiyelini gösteriyor. Plume gibi R W'ya özel altyapılarla çalışmak, tokenize ettikleri varlıklara yeni kullanım alanları, daha fazla likidite bulma şansı demek.
Anladım. Yani biz sadece kendi bahçemizde oynamıyoruz, daha büyük bir ligdeyiz mesajı veriyorlar.
Aynen öyle. Bu tür sinyaller önemli.
Pekala. O zaman tüm bu konuştuklarımızı bir SWOT analiziyle toparlayalım. Kaynak da yapmıştı bunu. Güçlü yönler neydi özetle?
İlk olarak odaklandıkları alan, R W tokenizasyonu, büyüyen, potansiyeli yüksek bir pazar.
Evet, finansın geleceği diyorlar. İkincisi o net iş modeli, T A S, hizmet olarak tokenizasyon.
Doğru, bu onu farklı kılıyor. Üçüncüsü, teknolojik altyapısı, Stobox dört, çoklu zincir desteği falan gelişmiş duruyor.
Bir de stratejik ortaklıklar kurma çabası var dedik.
Aynen, bunlar artıları.
Gelelim eksilere, zayıf yönlere. Sanırım en başa o şeffaflık konusunu yazacağız.
Kesinlikle tokenomik şeffaflık eksikliği ve kilit açılım belirsizliği en büyük risk faktörü şu anda.
Buna bağlı olarak da yönetişim modelinin net olmaması.
Evet, o da önemli bir zayıflık. Bir de projenin potansiyeline rağmen hala piyasa değeri ve bilinirliğinin düşük olması var. Daha çok yol kat etmesi lazım.
Peki fırsatlar neler? Neler olabilir gelecekte?
Kaynak özellikle geleneksel finans kurumlarının, bankaların, fonların R W A'ya artan ilgisine dikkat çekiyor. Eğer Stobox bu kurumsal ilgiyi yakalarsa pazar devasa büyüyebilir.
Mantıklı. Başka?
Daha fazla blockchain'e entegre olabilirler ve tabii en heyecan verici olanı tokenize ettikleri bu reel varlıkların DeFi'da teminat olarak kullanılması.
Oo, bu bambaşka kapılar açar.
Aynen öyle. Yepyeni finansal ürünler demek bu.
Peki son olarak tehditler.
Neler projeyi zorlayabilir?
En başta regülasyonlar. Küresel olarak menkul kıymet tokenlarına dair yasal belirsizlik çok büyük bir tehdit. Yarın bir kural çıkar, her şey değişebilir.
Evet, o risk hep var kriptoda.
İkincisi rekabet. Stobox yalnız değil, Tokeny, Polymath gibi güçlü, belki daha köklü rakipler var. Pazar payı kapmak zor olacak.
Hı hı.
Son olarak da genel piyasa koşulları, hani ayı sezonları falan S T B U gibi altcoin'leri daha sert vurabilir, satış baskısı artabilir.
Anlaşıldı. O zaman genel bir özet yaparsak, Stobox R W A gibi gerçekten önemli, büyüyen bir alanda arkasında bir teknoloji, bir iş modeli var. Hani boş bir proje değil gibi duruyor.
Evet, o T E O S modeli ve teknolojik altyapısı umut verici, spekülatif coinlerden ayrışıyor bu yönüyle.
Peki sen bu resme baktığında hani son söz olarak ne dersin?
Şunu derim, potansiyel heyecan verici evet ama o potansiyelin gerçekleşmesi için aşılması gereken ciddi engeller var. O tokenomik şeffaflık ve yönetişim belirsizliği çözülmeden tam güven zor.
Yani dikkatli olmak lazım.
Kesinlikle. Regülasyon riski, rekabet bunlar da cabası. Potansiyel yatırımcıysan bu riskleri ve zayıflıkları projenin sunduğu teknoloji ve pazar fırsatıyla çok dikkatli tartman lazım. Kaynak da diyor zaten, yüksek risk, potansiyel yüksek getiri, spekülatif bir yatırım.
Yani başarılı olursa büyük bir oyuncu olabilir ama.
Ama her yatırım gibi özellikle bu alanda kendi araştırmanı yapman, D Y O ve riskini bilmen şart. Bu altın kural.
Çok net oldu. Kaynakları inceledik, Stobox'u konuştuk. Şimdi aklıma takılan son bir soru var aslında. Biraz daha felsefi belki.
Buyur.
Sence bu reel dünya varlıklarının, işte binaların, sanatın, şirketlerin bu şekilde dijitalleşmesi, blok zincirde alınıp satılması, bildiğimiz geleneksel yatırım anlayışını kökten değiştirir mi gerçekten?
Hmm, güzel soru.
Yani bir gün evimizin bir odasının tapusunu veya çok sevdiğimiz bir tablonun minik bir payını bir hisse senedi alır gibi alıp satmak. Bu fikir sana ne düşündürüyor? Üzerine düşünmeye değer mi?
Kesinlikle değer, finansın demokratikleşmesi açısından devrimsel olabilir potansiyel olarak ama tabii önünde çok yol var. Belki başka bir zaman bunu daha derin konuşuruz.
Olabilir, neden olmasın? Şimdilik burada noktalayalım o zaman.